Uçsuz bucaksız okyanusta çok sayıda muhteşem deniz canlısının yaşadığını hepimiz biliyoruz. Sri Lanka donanma devriyesinde çalışanlarsa muhtemelen deniz manzarasına ve deniz sakinlerine alışmışlardır. Ve denizde onları şaşırtmak oldukça zor olmalı. Ancak birazdan bahsedeceğimiz olayın yaşandığı gün devriye çalışanları unutamayacakları bir gün yaşamışlar. Denizde rutin devriye yapan görevlilerden biri uzakta bilinmeyen bir deniz canavarı görmüş ve hemen ekibin geri kalanını çağırmış. Ekip denizdeki canavara daha yakından baktıklarında gördüklerinin bir canavardan bile daha tuhaf olduğunu anlamışlar. Denizde gördükleri şey aslında bir filmiş. Peki ama bu nasıl mümkün olabilir? Çünkü kıyıdan yaklaşık 15 kilometre uzaktalarmış. Bu soruyu yanıtlamanın bir yolu olmadığı için ekip daha fazla vakit kaybetmeden hayvanı kurtarmaları gerektiğini düşünmüşler. Hemen dalgıç ekibi çağırmışlar. Ancak işin en zor kısmı da bu noktada ortaya çıkmış. Çünkü yaklaşık 5 tonluk bir fili sudan çıkarmak hiç ama hiç kolay değilmiş. Ama şans onların yanındaymış. Çünkü deniz o gün sakinmiş. Fakat yine de kurtarma operasyonu yaklaşık 5 saat sürmüş. Hayvanı halatlarla bağlamışlar ve onu kıyıya çekerek yerel yedek personele teslim etmişler. Sri Lanka donanmasının bir sözcüsü, filin adanın doğu kısmındaki lagünden geçerken denize düştüğünü öne sürmüş. Peki ama kıyıdan bu kadar uzakta yüzmek sadece bu file özel bir durum mu yoksa tüm filler yüzebilir mi? Birçok kişiye göre fillerin suya girer girmez boğulmaları gerekiyor. Ama gerçekte tüm filler mükemmel yüzücülerdir. Nefes almak için gövdelerini kullanırken güçlü bacaklarının dördünü de su yüzeyinde kalmak ve ilerlemek için kullanırlar. Tıpkı insanların şnorkelle yüzerken tüp kullandıkları gibi. Geçtiğimiz yıllarda Hindistan'da bir fil sürüsünün Ganj Deltası'nda 6 saat yüzdüğü görülmüş. Bazen Hindistan'da oldukça sık görülen seller sırasında filler gece gündüz onlarca kilometreyi yüzerek geçmek zorunda kalırlar. Ama nehirde veya selde yüzmek başka bir şey, denizde yüzmekse çok farklıdır. Andaman Adaları'nın sakinleri gri devlerin taşımalarını sorun haline getirmemek için onlara adadan diğerine yüzmeyi öğretmişler. Sürükleyicilerin gözetiminde filler birkaç kilometrelik bir mesafe boyunca yüzüyorlar.
Filler kesinlikle harika hayvanlar. Yüzme, resim çizme ve alet kullanma gibi özel yeteneklerinin yanı sıra harika sinek kovalama ve su içme yetenekleri de vardır. Aynı zamanda öz farkındalığa da sahiptirler. Ancak ne yazık ki filler takı ve el sanatlarında dişlerinin kullanılması için yasa dışı avlanılıyorlar. Geçtiğimiz yüzyılda Afrika fillerinin nüfusu 12 milyondan 400 bine düşmüş. Uluslararası fil dişi satışı ise bir anlaşmayla 1989'dan beri yasaklanmış durumda. Tamamen yok olmalarını önlemek içinse filler, Uluslararası Doğayı Koruma Birliği Kırmızı Tehdit altındaki türler listesinde yer alıyorlar. Bu sayede ise filler şu anda yok olma tehlikesiyle karşı karşıya değiller. Bizden bugünlük bu kadar. Siz de yorumlar kısmından filler hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.